Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. 30 Günde Arduino serimizin 4. videosundayız. Ancak bu 4. video 3'ün devamı olarak düşünebilirsiniz. Yani 30 gün projemiz biraz 31 tane <laughs> videoya çıkmış oldu. Şimdi eğer 3.'yü izlemeyenler varsa yukarıya bir yere koyacağım, izleyebilirsiniz. Ancak izlemeyenler için yine de şöyle bunların hepsini temizliyorum. Hem baştan bir devre tasarımını gerçekleştirelim. Şu anda laptopun kendi mousepad'ini kullanıyorum. Bu yüzden bu toplu silmeleri falan gerçekleştirirken biraz sıkıntı yaşadığımı söyleyebilirim. Öncelikle ilk derste yaptığımız kısmı hızlıca geçeceğim. Öyle söyleyeyim. Üçüncü videoda yaptığımız kısmı hızlıca geçeceğim. Bundan dolayı biraz buraları hızlı anlatacağım. Arduino'muzu alıyoruz. Olmazsa olmazımız. Bunun ardından deneysel devremizi alıyoruz. Yani breadboard'umuzu ve LED'lerimizi alıyoruz. Şimdi bize 3 tane LED lazım. Kırmızı, sarı ve yeşil. Kırmızı, şuradan sarı ve yeşil. Bunun eksi pinlerine, şuradaki eksi pinlere bağlıyorum. Ve bunların patlamaması için direncimiz lazım. Şu direncin değeri 220 omega yapıyorum. Şunları şöyle CTRL C, CTRL V yapalım. Ve bunları da bizim anodumuzun, yani şu yatay düzlemde birbirine bağlı olan pinlerin olduğu kısma bağlıyorum. Bunun ardından bu terminal 1'in altından, yani direncimizin altından şu yatay kısımda bağlı olan kısımlardan kablolarımı alarak dijital pinlerle bağlantısını sağlıyorum. Sırasıyla 8, 9 ve 10. Sonra bizim Arduino ile breadboard arasındaki güç bağlantıları, yani eksi ve artı bağlantısını yapmamız gerekiyor. 5 volttan aldım. Artı kısma bağladım. Tabi bağlayamadık. Sil bakayım şunu. <laughs> 5 volttan aldım. Bunu artı kısma bağladım. GND'den aldım. Bunu da eksi kısma bağladım. Şimdi şunların bir rengini hemen ayarlayayım. Siyah, siyah, siyah. GND'leri siyah yapıyorum.
Artı pinimi ise kırmızı yapayım. Şu ilk baştaki zaten kırmızı. Şu sarı. Bunları yapmasanız da olur bu arada. Hani görsellik olsun diye yapıyorum. Şimdi bizim ilk videoda yaptığımız buydu. Kırmızı, sarı ve yeşil olmak üzere 3 adet trafik lambamız vardı. Biz de bu pinleri yapmıştık. Şimdi biz bunu araçlar için kırmızı, sarı, yeşil var. Peki yayalar için kaç tane pin var? Yayalar için 2 tane pinimiz var. Kırmızı ve yeşil. Şunu yeşil yaptım. Kırmızı ve yeşil. Bunları da aynı şekilde bağlıyorum. Anotundan aldım. Eksiye bağladım. Anotundan aldım. Eksiye bağladım. Şuradaki dirençlerini koydum. Tabi bunları 220 yapmamız lazım. 220 omega 220 omega yaptım. Şöyle bunu da şöyle sağ taraftan alayım. Kaçta kalmıştık? 10'da kalmışız. Şöyle 11. Şu da <laughs> yine yapamadık. Şu da 12 olsun. Ya bunların hepsi aslında güzel görünsün diye. Yani bu kadar uğraşmamıza gerek yok. Bir de şöyle bir şey de olabilir. Hocam diyeceksiniz bu kadar uğraştın güzel de gözükmedi. Olabilir yani. Şu 11'i bu kırmızıydı. Kırmızı. Şu zaten yeşil. Şimdi bizim toplamda 5 adet pinimiz var. Bu biz 5 adet pini 8, 9, 10, 11 ve 12. pine bağladık. Şimdi bunları gelelim kodlamaya. Blok kısmı değil, metin kısmına çevirdik. Şimdi ilk derste de anlatmıştım. Bizim define komutumuz var. Define ne demek? Sabit demek. Yani bizim burada atadığımız değer sabit, o program boyunca değişmez. Define dedim. Şimdi burada bir tane isim oluşturmam lazım. Biz bunları karıştırmamak için yapıyoruz. Örneğin diyorum ki define auto kırmızı. Kırmızı dememin sebebi Türkçe karakter kullanılmamasının sebebi. Biz bu kırmızıyı kaça bağladık? 8, 9, 10. 8'e bağladık. Şimdi aynısını yapıyorum. Define auto sarı 9 define Oto yeşil 10. Şimdi otomobil için olan pinlerimizi tanımladık. Bir de yaya için olan pinleri tanımlayalım. Define yaya dedim. Yaya kırmızı 11. Define yaya yeşil 12. pin. Şimdi biz burada bu tanımlamaları yaptık. Tanımlamaları yaptıktan sonra ise yapmamız gereken şey void setup kısmından programa bunları tanıtmak. Bizim burada pin mode 13 output diye bir tane sabit olan pinimiz var. Biz bunu şöyle bir CTRL-C yapalım. Kopyalayalım. Kaç tane olacak? Toplam 5 tane. 2, 3, 4, 5. Öncelikle şu 13'leri biz şurada isimlerini verdik. Dedik ki oto kırmızı 8. Biz buraya oto kırmızı yazıyoruz. Oto kırmızı, oto sarı, oto yeşil. Şimdi hocam diyeceksiniz niye böyle yaptınız? Şu anda bunu yapmak belki mantıksız. Şu an bir kafa karışıklığına yol açmıyor. Ancak ileriki daha gelişmiş projelerde böyle isimlendirmek bize çok büyük kolaylık sağlıyor. Örneğin burada 8, 9, 10, 11, 12 yazmak belki daha kolayınıza gelebilir. Haklısınız. Ancak ileride daha büyük projelerde böyle isim vermek bizim için daha avantajlı duruma gelecek. <coughs> Şimdi 5 tane bizim pinimiz vardı. Biz bunların hepsini tanımladık. Bunların hepsine output çıkış pinim. Yani bizim hepsi dışarıya bir ışık veriyor. Bundan dolayı biz bunları çıkış pini olarak ayarlıyoruz. Şimdi şunların hepsini silmeyelim hatta. Tekrar yazdıracaktık. Silmeyelim. Şöyle bizim 5 tane pinimiz olduğu için şunu da şöyle 5 tane kopyalıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şurayı da şöyle yapalım. Oto kırmızı, oto sarı. Şimdi bunları biz ayarlayacağız. Oto yeşil. Sonra yaya kırmızı. Sonra yaya yeşil. Bizim evet 5 tane pinimiz var. Biz bunları ayarladık. Şöyle altına bir tane de delay atalım. Yani bekleme süresi 1000 saniye beklesin. Burada sürelerini ayarlayabiliriz teker teker ama sürelere girmeyeceğim çünkü biraz uzun oluyor. Şimdi bizim yapmamız gereken şu. Bizim otomobil için kırmızı ışık yanarken sarımız yanacak mı? Sarımız otomobil için sarı yanmayacak. Peki otomobil için kırmızı yanarken otomobil için yeşil yanar mı? Yanmaz.
Peki otomobil için kırmızı yanıyor. Yaya için ne yanacak? Otomobil için kırmızı yanıyorsa yaya için de yeşil yanacak. Şu yayanın kırmızısını low yapıyorum. Bu bizim birinci durumumuzda gerçekleşecek olaylardı. Şimdi bunları şöyle CTRL-C yaptım. 2. İkincisi geldi. Şimdi birincide kırmızıyı yaptık. Peki şimdi kırmızıyı bir söndürelim. Otomobil için kırmızı olan söndürelim. Otomobil için sarı yanarken ne yanması gerekiyor? Yeşil yanar mı? Yanmaz. Yaya için kırmızı yanar mı? Yanar. Çünkü hala sarı yanıyor. Yaya için yeşil yanar mı? Yanmaz. Beklemesi gerekli. Bunu da low yaptım. Yani söndürdüm. Gelelim üçüncü kısmımıza. <coughs> Otomobilimiz için kırmızı sönüyor. Otomobilimiz için kırmızı sönüyor. Sarı sönüyor. Yeşil yanıyor. Yani otomobiller geçebilir. Bu durumda yaya için kırmızı da yanması gerektiği için bunu high yapıyorum. Bunu da low yapıyorum. Şimdi 3 durum içinde yaptık. Oto kırmızı için kırmızı yanarken sarı sönecek, yeşil sönecek, yaya kırmızı sönecek, sadece yayanın yeşili yanacak. Çünkü yayalar geçebilir. Otomobilin kırmızısı sönerken sadece sarısı yanarken ise otomobil için yeşil de sönecek, yayanın kırmızısı yanacak, yayanın yeşili yanacak gibi düşünebiliriz. Buna ekleyebileceğimiz bir şey daha var aslında. Yani sarı için ayrı bir şey daha yapabiliriz. Hani sarı için şu kadar saniye beklemesi gerekli gibi. Şu aralara saniyeler ekletebiliriz. Şu kadar yan, şu kadar sön gibi. Ama şimdilik gerek yok. Zaten bu delay mantığını anladığınızı düşünüyorum. Digital write mantığını anladığınızı düşünüyorum. Şu anlık ledlerimizle bayağı bir uygulama geliştirdik. Siz de kendiniz bu videoyu izledikten sonra, bunu yaptıktan sonra işte bu ledlere ne bileyim 7 tane led yakmaya çalışın, 10 tane led yakmaya çalışın. Bu ledleri sırayla yakmaya çalışın, yakıp söndürün, aralarına zamanlar verin. Bunları yapmaya çalışın. Tabii biz bu arada bunu denemedik, bir deneyelim. Bugün başlar mı acaba? Bakalım.
Şimdi kısa bir internetle alakalı bir sorun yaşadık. Şurayı bir devam ettirelim. Şu çalıştırdığımda saniyelerin çok hızlı geçtiğini gördüm. Şunları 5 saniye yapalım. Daha yavaş görebilirim. Kırmızı yandığında yaya için yeşil yanıyor. Son bakayım. Sarı yandığında yaya için kırmızı yanıyor. Otomobil için yeşil yandığında yaya için kırmızı yanıyor. Gördüğünüz gibi basit bir trafik lambası uygulaması yaptık. Daha önce de söylediğim gibi siz de bol bol led yakın, 3 tane yakın, 5 tane yakın, 8 tane yakın, 5'ini söndürün, 4'ü yansın, 3'ünü söndürün, 3'ü yansın gibi değişik varyasyonlar denemeye çalışın. Digital write'lardaki high'ları, low'ları çözmeye çalışın. LED kısmını çözdükten sonra zaten bundan sonra diğer elemanlarla devreye girecek. Şimdilik beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda bir kara şimşek devresi yapacağız. Bu arada bir kara şimşeği bir araştırın bence. Bir görün ne olduğunu ne olmadığını. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.